Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte PK XD oynuyoruz arkadaşlar. Bugün PK XD'de gördüğünüz gibi 307 elmasım var. Şimdi bu elmasları harcayıp arkadaşlar şuradaki şeyi alacağım. Volts'u destekle. Şurada gördüğünüz gibi Fanatik Volts taraftarı var. Ve ben de yani böyle hatırladığım kadar bir videoda görmüştüm. Şu ayakkabının arkasından bir şey bırakıyor. Bırakmıyorsa da set çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Hele şu yüzünün makyajı falan çok güzel. Aslında bunu da alabilirim. Bunun neydi o? Adını unuttum. Buzdolabından da şey neydi o? Ay ben de hep unutuyorum. O reklamdan alınan, şu kutudan alınan şeylerden veriyordu bedavaya ama almayacağım onu. 7 elmasım kalmasın. Bu arada ben XD Plus'ı da yeniledim birkaç gün önce. Onu da söyleyeyim. Nerede? Burada. Aa, buradan da yapabilirim. Şimdi neyse, gördüğünüz gibi daha 29 gün 1 saat var. Yani 28 gün kalmış. 180 elmasımızı bir dahaki aya alacağız. Ağustos'un 3'ünde. Bu arada evet, Ağustos'un 3'ünde. Bu arada Kurban Bayramı yaklaşıyor. Şimdiden hepinize hayırlı bayramlar diyorum. O zaman paketi alalım. Şimdi 87 elmasımız kalacak. Düşününce de az geliyor değil mi? Aslında bir tane zırh alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane de ev alabiliyoruz. Değil mi? Şunu alabiliyoruz. Şuradan. Hadi ya, bir ev alabiliyorsak onu alalım. He, alamıyormuşuz. Tamam pardon. Ah, cebine alamıyormuşuz. Tamam, o zaman ben alayım. Zaten bir gün kalmış. Bekletmeyelim. Bir gün 2 saat ve aldım. Baksanıza, çok güzel kulaklığı. Wow. Çok güzel, 87 elmasımız kaldı ama ben biriktiririm. Ben biriktiririm. Şimdi hemen ben o seti giyeyim. Bu arada böyle hep kıyafetim olacak. Bir de ten rengim biliyorsunuz ki normalde eskiden böyleydi. Ya böyle yakışmıyor. Ben artık buna alışık değilim. Buna alıştım. <laughs> Böyle çok beyaz geliyor ya. Hiç beğenmedim valla. Aa, burada yüzü vardı değil mi?
Şimdi bir tane şey vardı. Kulaklığa da bakayım. Burada yok. Yani başka bir şey yok. Kulaklığı burada. Şapkayı alalım. Şuradaki adminin taktığı şeyi. Bu arada saçım neden böyle eskiden uzundu? Bir tane kendimle alakalı bir kopya vermek istiyorum. Ben saçımı kestirdim. Kahkül yaptırdım. Kahkülüm yoktu. Kahkül. Evet, kahkülüm yoktu. Kahkül yaptırdım. Bir de bu saç çok benziyor. Bir de böyle yamuk değil tabii ki. Kuaförcü abla öyle kesmedi de. Düz kesti ama burada yamuğu vardı. Ne yapayım? Şimdi bu arada saç rengim de <laughs> saç rengim de çok benziyor. Aa, ben bunun eldivenini hiç görmemiştim. Eldiveni yoktu galiba. Neyse, ayakkabısına giyelim. Çok güzel duruyor ayakkabısı harbi. O zaman bu da olmaz. Hayır hayır. Bence hayır, hiçbir şey takmayalım. Bir tane şey vardı. Yeni bir şey geldi. Yeni olan şeyler arkadaşlar hep altı oluyor. Evet, burada. Bu ne? Ne? Bu ne? Ben bunu ne yapayım ben bunu? He, bakın. Elektrik fırlatıyor sanki. Evet. Bu taş kağıt makas gibi. Taşta yapıyor mu bakayım? Evet, taş kağıt makas bu. Neyse, şimdi bakalım. Evet, arkasından bir şeyler bırakıyor. Volts'un simgesini bırakıyor. Yani çok pişman değilim. Birazcık pişmanım. Elmasım gitti diye üzüldüm. Ama bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Harbi bilmiyorum. Bir de artık bu yüzü yakıştırdım. Harbi ya. Şöyle Volts'un dansını da yapalım. Bu arada bu Flame'in, bu Volts'un. Şuradan. Bakın bu Volts'un. Çünkü yanında Volts simgesi var. En güzeli de bu. Ama admin niye tam tersini yapmamış? Bu çok komik duruyor harbi. Şimdi şu bir şey yapsın. Taş yaptı. Ha, böyle gözüküyormuş. Yani çok güzel bir setti bence. Bakın Bırakmıyor. Şimdi dans etmeyince bırakıyor. Bakın böyle arkasından simgeyi de bırakıyor. Siz Flame takımındaysanız Flame'inkini aldıysanız diye söylüyorum. Flame işareti bırakır yani. Flame'in ateş işaretini bırakır. Şu anlık şey olduğu gibi yani burada yaz biliyorsunuz ki Türkiye'de ve şu an bile terlediğimi anlıyorum. Çok sıcak harbi. Bu arada ben buraları hiç falan göstermedim. Hiç falan. Evet, hiç falan. Hiç göstermedim. Benim evimden iki kişi de daha var. Neyse, burada bir tane şey geliyor. Ay, adamı sürpriz kutu zannettim ya. Bir sevindim. Neyse. Heh. Bu arada galiba Flame kazandı diye Flame yapmışlar. Hızlı mı yürüyor birazcık, neyse. Şuraya koyayım. Bu arada kulaklığının falan hiçbir özelliği yok. Sadece ayakkabısının var. Böyle turluyorsunuz işte. Bu arada ben sürpriz kutuları aldım. Onların yerlerini göstersem siz inanmazsınız. Şimdi böyle deyince aklıma bir tane takipçim gelmişti. Ben daha 100 aboneyim. Belki 6 da olabilir. Üstü de olabilir. Ama böyle yüzlerde falan diye hatırlıyorum. Ben bir tane sürpriz kutu bulmuştum. Hatta hatırlayanlar vardı. Yani vardı. Vardır. Videoyu hatırlamayanlar olabilir de o sürpriz kutunun yerini hatırlayanlar vardır. Şurada. Şunun üstünde veya şurada altında, şurada veya şu üstteydi. Sonra ben o videoyu attım direkt. İşte attım. Bir takipçim diyor ki, takipçim de olmayabilir işte. Sen benden çaldın. Sen benden çaldın. O yüzden attı. Ben hiç kimseden görmemiştim arkadaşlar. O bir. Ben şuradaydım. Burada bir şeyler alıyordum kendime. Sonra çıktım. Bunu gördüm. Ben videoyu çekeyim dedim. Yani baksam da zaten bir şey olmaz ki. Çalıntı olmuyor ki bu. O zaman sen de bir şey yaparsan PK XD'yi acaba kim oynadı ilk? Hepimizin çalıntısı olur. Bence ilk kreatör kim? Hiç kimse değil. Admin. <laughs> Admin kreatör bile değil ya. Ben çok saçma konuştum şu an. <laughs> Ben niye buraya girdim? Neyse. Burada daha belirgin gözük. Aa, böyle duruyor. Birazcık bir de ışık var.
Böyle minnak şey oluyor. Hareket ediyor. Burada neler varmış bir de. Buralar yenilenmemiş. Evet, yenilenmemiş. Bunlar 20 elması. 20, 60, 80. Aa, aslında alabiliyoruz ama yok, çok beklerler. Ben onlara 20 elmas vereceğime kendime oyunda bir şeyler alın. Kıyafet falan işte. Neyse, bu arada param da epey birikti. Gördüğünüz gibi 155.179. Şimdi şu parayla ne alınıyor diye bir bakacağım. Bu arada dinozor hayranı da vardı. Şunları da alabiliyorduk. Biliyorum. Onları da görmedim değil. 19 lira pahalıymış. Şef tarzı. Onlar hayır. Ne yapsam? He, şunlardan bakalım. Bunlar da olabilir. Hepsi elmas. Biri de paralı 19 lira. Ben 19 liraya admin zırhını almıştım. Normal admin zırhını. Yani bu kötü. 3 tane zıplama hakkı veriyor ama admin zırhı adminin zırhı olduğu için daha iyi. Neyse arkadaşlar, bu kadarcık. Yani 10 dakika olmuş video. Zaten çok boş yaptım. Hava da çok sıcak. Bunalıyor insan. Neyse, ben o zaman videoyu kapatayım. Durun bir şöyle. Artık geleneğimiz göreneğimiz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomuzu like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.